Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir kahve falıyla sizlerle birlikteyim. Ekim ayı geldi sevgili boğalar. Tabii ki de ben de sizi kahve fallarımdan mahrum bırakmak istemem. Şöyle güzel bir sekiz dokuz dakika geçirin ve izlediğiniz videodan ve yorumdan keyif alın isterim. Amacım budur. Sizler için hissettiğim enerjileri paylaşmaya çalışacağım. Bakalım boğalar için Ekim ayında enerjiler neler gösteriyor sevgili arkadaşlar. Şimdi genellikle böyle kahve fincanı açıldığında ya temiz açılır ya da böyle bir hareketli olaylı sıçrayarak açılır. Sizde ikisi de olmadı yani. Tam ikisinin ortasına böyle sıçradı ne de böyle çok da sakin açıldı. Yani aslında biraz ruh halinizin de o şekilde olacağını düşünüyorum. Ve tam sakin olamayabilirsiniz ama tam böyle çok hareketli de olmayabilirsiniz. Yani biraz aklınıza özellikle nasıl eserse o şekilde davranabilirsiniz. Burada bir göz gördüm sevgili arkadaşlar. Size de göstermek istiyorum. Bakın göz hemen şurada görebiliyorsunuz. Şöyle bir göz şekline benziyor. Tabii ki de güzel ve olumlu yorumlar yapmak isterim. Ama bir insan beni izliyorsa ben o insan için bir anlam ifade ediyorumdur. Ve o bunu seviyorsa benim de en güzel şekilde ona bunu yansıtmak aslında bir görevim diye düşünüyorum, bir özelliğim. Ve burada da sizi uyarmak istiyorum ilk olarak. Buradaki göz şekli sizin sahip olduklarınızda özellikle gözleri olan kişilerin olabileceğini gösterir. Dikkat edin. Ayağınızı kaydırmaya çalışmasınlar, zaten başaramazlar ama siz yine de dikkat edin. Sevgili boğalar, aslında sahip olduklarınız gerçekten bir uğraşıyla kazanılmış şeyler. Yani bu sizin zaten mizacınız olarak gözüküyor bu arada. Yani boğa mesela böyle ağırdır yani çok da böyle bazen Hani böyle o kırmızı örtüyü gördüğünde de gider toslar ama siz toslamayın. Yani sizin genellikle o ağır zamanınızın olduğunu düşünüyorum ben şu an yani. Mesela ya ben yerimde yatıyorum mutluyum ya der gibi yani. O yüzden de aslında sizin için şu an önemli olan biraz daha böyle dediğim gibi yayılmak <laughs> falan çıkmış ama tabii ki de burada sonucunu düşündüğünüz, önemsediğiniz, bir şeyler yapmak istediğiniz şeyler de var olarak gözüküyor. Ekim ayında zaten yani bence bir insan ne iş yapıyorsa orada başarılı olmalı ve burada yüzde yüzünüzü verdiğinizi görüyorum. Bakalım burada neler var. Ya biri sanki böyle bir sandalyede oturuyor ve saçları çok da uzun olmayan kumral tenli bir insan arkasından kendisine yaklaşıyor gibi çıkmış. Oturan bir kişi erkek ve ona yaklaşan kişi ise bir kadın olarak çıkmış ve aslında o yaklaşan kişinin aslında bir boğa olduğunu düşünüyorum ben. <laughs> Ve burada seviyor mu seviyor mu tam belli değil ama sanki böyle saçlarına dokunuyor gibi yani. Biraz da akıl veriyor sanki. Ve bence sizin mizacınız gerçekten güzel bir mizaç ve burada mizacınıza da uygun kaliteli hareketler yaptığınızı görmekteyim. Yani güzel bence ya. Ekim ayı güzel yani. Tabii ki de burada bence her insanın mutlu olduğu zamanlar vardır hayatın. Böyle bazı zamanlarında mesela ben de kendimi nadasa çekmiş durumdayım. Çünkü daha iyisini, daha mutlusunu bazen insan bekliyor. Burada sizin için de biraz benzer bir şey olabilir. Gelecek sizin için bence daha önemli. Çünkü neden? Burada gelecekte daha bir mutlu gözüküyorsunuz. Yani bazen de böyle o tohumları ekmek ve beklemek gerekir. Erken müdahale daha da güzelini elinizden alabilir. Aslında bence Nadas'ın yani amacı da budur. Ve sizin için gelecekte tam olarak bunu görüyorum. Daha mutlu, daha kısmetli, daha kolay erişilebilir maddi kısmetler özellikle. Ve o yüzden de tabii ki de şu anda iyi olsanız da yine de uzun vadede aslında daha mutlu, daha böyle sizin için kalıcı bir şeylere ulaşmış çıkmışsınız sevgili arkadaşlar. Tamam, tabağa geçelim.
Sevgili arkadaşlar, ya başkasına da fal baktırıyorsunuz ya da benim yorumlarımı izlediğiniz gibi başkalarının da yorumlarını izliyorsunuz. Çünkü üzerinizde başka enerjiler de olduğunu hissettim. Ya bu başka enerjilerden kastım, yani seviyorsunuz. Burada tabii ki de böyle gizemli, mistik şeyler ve hayatta böyle gerçekten hayat yolculuğunuzda hani böyle o yolculukta özellikle şu ara böyle bir şeyleri yakalama dürtüsü olduğunu hissettim sizin için. Nerede olduğu fark etmiyor. Siz bir şekilde hani böyle define bulmak gibi bir şekilde buluyor gözüküyorsunuz ve bir hamleyle yakalıyorsunuz. Bunlar bence gayet güzel şeyler. Ekim ayı enerjilerinde iyi şeyler hissediyorum. Sadece biraz böyle dostunuz kim yani? Ve şuraya bakalım. Yani güzel. <laughs> Güzel ya. Evet, burada çünkü yani dediğim gibi bence hangi yaştan olursanız olun, hangi meslekten ya da hangi cinsiyetten, görebildiğim kadarıyla da siz bir işi başarmak istediğinizde mutlaka sonuna gidiyorsunuz yani ve dediğim gibi kafaya koyduğunuzu yapan bir yapınız olduğunu görmekteyim. Şu anda bence aklınızda böyle bir takım şeyler var olarak gözüküyor. Pek duygusallık, aşk konularında yorumlamadım, bilmiyorum. Belki öyle bir beklentiniz vardır, belki yoktur. Ben genel olarak da göremediğim için yorumlamadım. Ama yorumlayabildiklerim de bunlar: hayat koşulları ve maddi durumlar sevgili arkadaşlar. Evet, ben Ayça. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz benim için özelsiniz. Ve beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka yorumlarda görüşmek üzere.